Çok şey yaşamış Nimet. Yanında olamadım.
Güney Kore'ye asker gönderiyoruz, duymuşsundur.
Duyduk binbaşım. Allah utandırmasın.
Ya Süleyman, hiç seni hayal edemiyorum öyle savaşın ortasında.
Biliyorum tabii. Kim koruyacak onu orada?
Bu da mı geliyor yani senin şimdi?
Nurhan, ama.
Gel korkma.
Bu kız çocuğu savaşın içindeki hayatımıza girerek bu karanlık dünyayı adeta aydınlattı.
Ayla olsun mu?
Ayla.
Ayla diyelim mi? Lan ben bu kızı bugün görmezsen ölürüm lan.
Benim adım Süleyman. Senin adın ne?
3, 4, 6, 1, 2, 1, 2, 3.
Gentlemen.
5. Allah!
Şu sizin Merlin geliyormuş.
Kim?
We'll work together in this.
Ay Süleyman Bey nereye?
Gemiye bin, evine dön.
Siz delirdiniz mi? Bu adam nereye gidiyor belli değil.
Bu kuşu aldın, iyileştirdin. Sonra da uçmayı öğrettin. Nasıl ayrılacaksın? Ya da o bizden nasıl ayrılacak?
50 yıl geçmiş.
Şimdi eve dönme zamanı.
Bu vaziyetteyken bu çocuk da olmaz.
Ah kuzum benim.
Sensiz gitmem.
For Ayla.
Geleceğim.
Eğer bize yardımcı olursan Ayla'yı buluruz.
Canlısını bulacağız diyordunuz. Şimdi iş ölüsüne mi kaldı?
Hello Özge. We found Ayla.
Ağlama. Ben seni hiç bırakmayacağım.
Geri geleceğim ben, tamam mı? Ve bu sefer hiç ayrılmayacağız.
Doğru mu?
Söz.